on dokuz Mart'ta İstanbul Üniversitesi'nde barikatı yıkan gençler olarak ilk gününden bu yana haksızlığa, hukuksuzluğa karşı meydanları doldurduğumuzda üzerinden on iki yıl geçmesine rağmen bize ışık tutan Gezi direnişini anmak için buradayız. Nasıl on iki yıl önce Gezi Parkı'nı rant alanına çevirmek isteyen iktidara karşı başlayan, sonrasında Türkiye'nin dört bir yanına yayılan öfke, iktidarın antidemokratik uygulamalarına, adaletsizliğe karşı başladıysa, aylardır hatta yıllardır yoksulluk, güvencesizlik, işsizlik, okurken çalışmak zorunda bırakılmak yüzünden biriktirdiğimiz öfke de on dokuz Mart'tan sonra meydanları doldurdu. on dokuz Mart direnişimiz hepimize umut oldu. Tüm tutuklu arkadaşlarımız serbest bırakılana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Hukuksuzluklar, baskılar, yasaklamalar bitene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Geçtiğimiz günlerde sıra arkadaşlarımıza soruşturma açıldığını öğrendik. Bütün soruşturmalar geri çekilene kadar mücadeleye devam edeceğiz.
Gözaltılar,
tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Yıllar önce tüm halk kesimleri tarafından meşru görülen Gezi direnişi iktidar tarafından kriminalize edilmeye çalışılıyor. Gezi halktır, yargılanamaz.
Gezi halktır, yargılanamaz.
Gezi halktır, yargılanamaz. Gezi halktır, yargılanamaz.